Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? Long Dark 2 duyuruldu. Evet. Long Dark 2 duyuruldu. Dün gece oyun ödülleri vardı. Ve hani oyun ödülleri, Astrobot yılın oyunu ödülünü aldı. Çok da yani oyun ödüllerini sallayın. İki kritik şey oldu benim için. Long Dark 2 ve Witcher 4. Şimdi hiç uzatmadan hadi bakalım Long Dark 2 en azından ilk izlenimleri nasıl olmuş hep beraber görelim. 2 saattir bunu bekliyorum çünkü sizin de görmek için hazırladım ve action. Oha, bu arada grafikler tabii 10 yıl geçince aradan, ki arada güncelleme almasına rağmen çağ atlamış. Konuşuruz. Ah, Mackenzie ye benziyor ama zayıf Mackenzie. At var. İnsanlar var. Bol bol. Co-op mu var? Co-op var. Aa, bunlar Brown Bramble Nuclear Power Plant, nükleer santral. Tabii ki kuzey ışıkları ve o manyetik şeyleri. Black Frost. Long Dark uzun karanlıktı. Bu da kara dondurucu, kara soğuk, kara ayaz gibi. Live together, die alone. Birlikte yaşa, yalnız ol. Demek ki co-op olacak. Dur bakalım. Tamam, bu kadar. Hinterland, okey. Şimdi buna niye heyecanlanıyorum? Tabii ki Long Dark, siz de heyecanlanıyorsunuz. Ben de. Gerçi hala Long Dark'ın şu 5. chapter, yani son nihai 5. chapter'ı gelmedi, getiremediler. Çünkü biraz da parayı şeyden, uzak diğer hikayelerinden kırdıkları için biraz geri atıyorlar. Ama o da o gelecek anladığım kadarıyla. Sonra Tales from Far Territories, hatta alttan dönsün. Sonra Tales from Far Territories şey yapacak. Sonra da artık 2026'da bunu oynamaya başlayacağız. Yani 2025 orijinal Long Dark'ın sonuncu ve 10. hatta 11. senesi. Tamam. Olur. Ben Long Dark seviyoruz. Hiç buna itiraz bile etmeyeceğim. Yalnız bir kere bu Mackenzie gibi de değildi ama saçlar, tip Mackenzie, burnuna kadar Mackenzie. Acaba gene Mackenzie'nin hikayesi mi var? Başka bir şeyler mi? Yepyeni karakterlerin hikayeleri mi olacak? Onu göreceğiz. Ama kesin olan şu. Bu trailer'ı görünce, Long Dark 2'nin trailer'ını görünce ilk oyunun görsel olarak ne kadar eskidiğini fark ediyoruz. Tabi aradan 10 yıl geçti, update dediler falan görselleri ama Bu ne kadar bu sanat. İlk Long Dark oynadığımda da sanat demiştim. Yine sanat. At var bu arada oyunda. Demek ki binek var. Co-op var. Sosyalleşme alanları var. Birlikte hayatta kalacağımız. Taşıma aletleri hani sırt çantasının dışında. Ay ben bunu hem bir solo oynarım hem de co-op oynarım. Ama solo oynarım. Bir başıma oynarım. Co-op'u da ayrı bir deneyimle oynarız. Çünkü Long Dark bambaşka bir şey. Long Dark'ı kimseyle paylaşmam. Bence siz de bana katılırsınız bu konuda. Bir tek başıma oynayayım. Sonra da bizimkilerle oynarım. Evet. Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Demek ki neymiş? Tam burada dur. Çok güzel. Demek ki neymiş? Artık co-op'umuz var. Live Together Die Alone dediğine göre. Bineklerimiz var. Yeni taşıyıcı şeylerimiz var işte. O arkadan kızak mızak çekmece. Belli ki sağlam bir hikaye moduyla şey yapacak, karşımıza çıkacak. Çünkü yıllar yıllar önce 2013-14'te orijinal Long Dark geldiğinde sadece açık dünya şey modu vardı. Hani hikayesi o Wintermute ya da Tales from Far Territories yıllar yıllar sonra eklendi. Bu defa bir hikayeyle gelecek. Belli ki hem co-op hem solo olarak farklı karakterler olacaktır diye tahmin ediyorum. İlk oyunun neresinde ne kadarını geçiyor şu anda bilinmiyor. Yani en azından bu trailer'dan ya da bilmiyorum şu anın heyecanıyla anlamadım ben ama çok güzel gözüken, co-op desteği olan, hikayesiyle gelecek olan bir Long Dark bizi bekliyor. Tamam, çok güzel, ben tatmin oldum. Bir daha bakayım şu başına da ondan sonra şuna bak. Şunu görünce aa diyorsun, orijinal Long Dark'ı poşetle severim diyorsun. Bu ne ya? İşte stilize grafik, stilize tasarım. Şu sahnelere bak. Tabii ki oynayacağız. Tabii ki oynayacağız. Ulan çok mutlu oldum be. Benim hiç öyle bir ümidim yoktu. Hani gene DLC yaparlar, oradan ilerler. En sonunda farklı bir projeye geçer. Çünkü 10 sene Long Dark yaptı Hinterland. Ama ilk oyun artık ne kadar sattı, ne kadar ihya ettiyse. Ben ilk 2014'te Rafael'le konuştuğumda 4 kişilik ekipti bunlar. Şimdi nereden nereye? Her platformda var. Bestseller oldular. İkincisini çıkarıyorlar. Ay be, güzel. Tamam. Tabi bu gelene kadar biz bir Long Dark yayınlarımızı yapacağız. Chapter 5'i de bitireceğiz. Tales from Far Territories'e gelen güncellemeleri de bakacağız. Ama 2026'da hanımlar beyler hem bir başımıza solo olarak hem de ekiple, yeni dostlarla Long Dark 2 maceramıza başlayacağız. Black Frost.
The Long Dark 2. Evet bebeğim. Güzel. Hanımlar beyler, Witcher 4'e geçmeden önce bu videomuzun sponsoru Aorus'a bir teşekkür edelim ve karşınıza şöyle Z890 Aorus Master'la geleyim. Nedir? Oyuncu anakartı, gaming anakart. Zaten Aorus, Gigabyte anakart. O konuda endişemiz şüphemiz yok. Ama bunun özelliklerini görmek isteyeceksiniz. O yüzden benimle kalın. Direkt size şöyle bu yakışıklının kutuyu da şöyle bir önünü arkada göstereyim de. Bu yakışıklının özelliklerini bir göstermek isterim. Çünkü ben zaten benim ekipmanım, tüm setup'ım Gigabyte ve Aorus'tan oluşuyor biliyorsunuz ki benim anakartım da Aorus ama artık bu seviye aştı. Ben de yavaş yavaş bu tarafları upgrade etmeye başlayacağım yani. Anahtar özellikleri geçiyorum. Bunlar açıklamada linkini koyacağım. Zaten buradan tek tek kendiniz de inceleyebilirsiniz siteden. Ama şurada zaten kabaca, kabaca da değil, hızla anlatabileceğim şekilde işte PCI 4 ve 5 slotları bir, hani ve birden fazla yani 5, 8 çok fazla, neyse özetle çok fazla PCI 5 ve 4 slotu var. O taraflarda bağlantı noktasında güçlü. Diğer tarafta <clears throat> tabii ki DDR5 destekliyor. Anakartın kendi yapısı da oldukça şık ve ayrıca termal tarafında. Yani hem termal koruması var, işte egzoz şey çıkışları var, havalandırma çıkışları var. İlerliyorum, bağlantı tarafında zaten burayı siz görün. 78.413 tane USB 3.2 noktası. Onun dışında tabii ki sensörler, RGB ışıklandırmalar vesaireler. Hani arayabileceğiniz ve kişiselleştirebileceğiniz bütün bağlantı noktaları ve en kritiği de bence yani benim gibiler için en önemlisi de rahat bağlantı noktaları. Hani ya ben şimdi anakart aldım, tedirgin olurum, takabilir miyim? Kendi clutchları var abi. Senin hata payını minimuma indirerek takır takır anakartını kurmanı, üzerine bilgisayarını inşa etmeni sağlıyor. Zaten işin güzelliği de bu. O yüzden demiştim size bir dakikanızı, 1,5 dakikanızı alırım ama izlediğinize pişman olmazsınız diye karşınızda Z890 Aorus Master vardı. Aorus'a ve Gigabyte'a da tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi Witcher vakti. Hadi bakalım, sırada Witcher 4 ve Ciri. Çeviri altyazıyı açtım.
Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass with much grace, wisdom, and kindness.
Görüyorsunuz. Hop, hemen bir igni, hemen bir igni yakalım.
'Tain't the easy times what shape us, nay.
O kız başka biri bu arada. Ciri yaralı bereli çünkü.
'Tis how we rise to face the hard times what does that for us. You've an heart of gold. You've the spirit to overcome adversities aplenty. Darling, sweetin', today's the day
Bu arada tatlım dedi.
ye fill out your destiny.
Bugün kaderini yerine getireceksin. Gerçekleştireceksin.
Ne yapıyorsunuz lan gencecik kızı? Kurban ediyorlar. Kurban mı ediyorsunuz lan? Bak bak orada Ciri. Çifte kılıcıyla duruyor. Ya tabi bu sinematik bir trailer olduğu için
Forgive me, daughter. 'Twere my only choice.
I shall be the bringer of salvation.
kurtuluşu getireceksin. Kız demek ki kurban ediliyor.
A witcher? Witcher! Whose coin did ye take? Nay, nay, you can't. 'Tis tradition. Chosen she is, by the gods.
No!
Oo.
You chose her.
Ciri yaşını başını almış, 30'larında galiba. 20'ler değil. Bu arada hikayeden ziyade Ciri'ye ve atmosfere ben odaklanıyorum. Onun için altyazıyı açtım size. Tabii gönül ister oynanış olsun ama yakında o da gelir elbet. Biz ortama bakıyoruz.
Back to the village. Go, now.
Nay! I must save them! Save the village!
Save yourself!
Sen kendini kurtar kızım. Ne yapacaksın bu yaratığa kurban olup?
Run! To shelter! To your father! Run!
Bir şey diyeyim mi? Ciri oturaklı devlet gibi kadın olmuş ya. Biraz kilo almış, biraz yaş almış, yanaklar şey olmuş, yara bereler artmış. Alfa bir kadın olmuş yani. Okey. İç kızım. İç. Kedi mi içti? Ne içti? Gece görecek. Evet, kedi. Aldı kedi görüşünü. Yap gerekeni kızım. Vur. Vur. Oh. Oha.
Aldı tamam. İlk kolu aldı gitti. Gerisi GG. O ne lan? Yeni silah mı? Aa, grappling hook gibi de kullanıyorsun. Kratos, is that you? Okay. Ben oynanış görmeden heyecanlanmam biliyorsunuz malumunuz ama Ciri'ye dair net bir fikrimiz oluştu şu anda. Artık Ciri yeni bir Geralt olmuş. Geralt'ın yavrucağı kolladığı küçük kız değil.
She were to go to the woods. The chosen one. His tradition.
What the fuck? Ne oldu kıza? Kim yaptı bunu? Hangi puşt yaptı? Affedersiniz.
It's all we wanted. For her to go to the woods. To go to the gods.
Gods? There are no gods here. There are only monsters.
Oo. Üf. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi öncelikle hiç boşa şey yapmaya gerek yok. Şöyle Ciri'nin o sahnesinde durdurmak istiyorum.
For her to go to the...
There are
Evet, altyazıyı da gidecek. Şu ekrana iyi bakın. Görünen o ki yani bu sonuçta CGI bir trailer'dır. Oynanış olmadığı için beni böyle ohaha çıldırtmıyor ama Witcher 4'ün geleceğini zaten biliyorduk. En azından artık bu trailerların gelmesi yakında oynanış videosu göreceğimizi de gösterir. Şu trailer'dan benim anladığım özellikle şu şey sahnesinde. Şu sahne çok oldukça etkileyici. Zinciri çapıp böyle hook gibi kancı gibi atıp dolayıp ateşe vermesi. Bu Ciri'nin kendine ait yepyeni mekanizmasının hani savaş hareketlerinin, yeni savaş mekaniklerinin olduğunu gösteriyor. Gerisi zaten canavarlar ve Avrupa settingi. Saçlar biraz dediğim gibi. Ciri artık büyümüş. Burada benim anladığım kadarıyla yorumlarda siz de şey yaparsınız ama böyle Hani 30'larının başında diyelim. Artık o çocuk değil, o ergen, hani ilk oyunun Witcher 3'teki ergen hali değil. Önce çocuk sonra ergen halini görmüştük. Hatta 20'leri de geçmiş, böyle 30'ların başında hani Geralt'ın belki ilk oyunlardaki yaşına yakın bir hale gelmiş. Burada Geralt da bir yerlerden çıkacaktır. Ondan yana şüphemiz yok. Ama kesin olan şu. Hani Ciri'nin o imajı, o ulan o tatlı zıpır kız, işte Geralt'ın kolladığı kız imajı artık bitiyor. Artık yeni Witcher'ımız Ciri ve ortalığı yakıp yıkacak gibi gözüküyor. Evet, benim sadece bu görüntülerden anladığım şey bu. Onun dışında Witcher 3'ün sinematiklerine çok benziyor zaten. Asıl heyecanı biz o böyle oynanış videoları, mekanikleri çıktığında şöyle bir 3-5 dakikalık o zaman yaşayacağız. Ama Witcher 4'te vatana millete hayırlı olsun. Şu sahneyi bir daha görelim.
It's all we wanted. For her to go to the woods, to go to the gods.
Bence oyun ödülleri hikaye, dediğim gibi işte umurumda değil ödül alanlar.
Gods?
Astrobot'a helal olsun, o ayrı bir konu. Ama benim için dün gecenin, ben izlemedim, yattım uyudum, sabahın 3'ündeydi.
There are no gods here. There are only monsters.
Dün gecenin kazananları Long Dark 2 ve Witcher 4'tür. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Vallahi iyi oldu be. Daha oyun oynayacağız demek ki. Güzel. Daha nice oyunlar oynayacağız. Sevindim. Keyfim yerine geldi. Öpüyorum sizleri. Hadi bakalım, görüşürüz.